Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Yürek Çıkmazı dizisinin başrol oyuncusu, yakışıklı başarılı oyuncu Alp Navruz'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için güzeller güzel Ayça Ayşin Turan güzelin fotolarıyla bir araya toplayarak sizler için yayınlıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.